Selamlar, hassasiyet yani sense ile ilgili kafanızdaki tüm soru işaretlerine cevap olacak bir videoyla karşınızdayım. Video sonunda hassasiyetinizi nasıl seçebileceğinizle ilgili de tavsiyeler vereceğim. Başta biraz teorik gireceğiz, ardından soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Ama videonun başında anlatacaklarımı atlarsanız sonlarda söyleyeceklerimi anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Bu yüzden gerekirse 2x hızla izleyin ama videonun tamamını izleyin. Hassasiyetle ilgili atladığım bir nokta olursa da yine yorumlarda sorabilirsiniz, cevaplamaya çalışırım. Hazırsanız başlayalım. Konunun daha net olması için önce santimetre bölü 360'ın ne olduğunu ve neden bu değeri kullandığımızı öğrenmeniz gerekiyor. Santimetre bölü 360, 360 derece dönebilmeniz için mouse'unuzun mousepad üzerinde kaç santimetre hareket etmesi gerektiğini belirten evrensel bir değer. Ben Valorant oyuncusu olarak 0.165 hassasiyet 1600 DPI kullanıyorum dediğimde Valorant oynamayan oyuncuların bu hassasiyetin neye tekabül ettiğini anlaması zor. Ama 50 santim kullanıyorum dediğimde karşımdaki kişi oyun fark etmeksizin nasıl bir hassasiyet kullandığımı anlamış olur. Bu tarz karışıklıkları önlemek adına kullandığımız evrensel bir değer kısaca. Kendi santimetre bölü 360 değerinize bu siteden bakabilirsiniz. Açıklamaya linkini bıraktım. Aklınızda bulunsun. Santimetre bölü 360 arttıkça hassasiyet düşmüş yani yavaşlamış oluyor. Santimetre bölü 360 düştükçe de hassasiyet artmış oluyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Daha düşük bir hassasiyette fareyi mousepad'in üstünde daha fazla hareket ettirmemiz gerektiği için santimetre bölü 360 artıyor. Yüksek hassasiyetlerde fareyi daha az hareket ettirdiğimiz için santimetre bölü 360 düşüyor. Kısaca aralarında ters orantı var. İlk soruya geldik. Hassasiyetin amacı ne? Neyi değiştirir ve neleri etkiler? Hassasiyet aslında mouse hareketinizde hangi eklemin hangi açılarda kullanılacağını veya hangi eklemlerin ön plana çıkacağını belirleyen şey. Mouse'u kullanırken hareketlere dahil olan birden fazla eklemimiz var. Birçoğunuzun aklına gelen şey bilek ve kol yani dirsek, fakat parmaklar ve omuz da bu eklemlerin içinde. Yani aslında bunları da kullanıyorsunuz. Omuz ve dirsek daha büyük açılarda hareket edebilirken bilek ve parmaklar daha kısıtlı, küçük açılarda hareket edebiliyor. Bu yüzden hassasiyeti düşürdüğünüzde mouse'u daha fazla çevirmek zorunda kalacağınız için omuz ve kol ön plana çıkıyor. Hassasiyeti arttırdığınızda ise mouse'la yapacağınız hareketler küçüleceği için bilek ve parmaklar ön plana çıkmaya başlıyor. Hassasiyet ayarlarken yaptığınız şey tam olarak bu. Hangi eklemi ne kadar kullanacağınızı belirliyorsunuz. Tabii ki burada siyah beyaz gibi bir ayrım yok. Uçuk kaçık hassasiyetler kullanmadığınız sürece öyle veya böyle tüm eklemlerinize ihtiyaç duyuyor olacaksınız. Soru 2. Hassasiyet değiştirmek aim'inize zarar verir mi? Kısa cevap hayır, vermez. Kas hafızası diye bildiğiniz şey hassasiyeti ezberlemek ve aim'inizi o hassasiyetin üzerine inşa etmek demek değil. Aim diğer her beceri gibi hem fiziksel hem bilişsel bir kabiliyettir ve hassasiyet gibi yan araçlar değiştiğinde aim'i kaybetmez veya unutmazsınız. Değişikliklerden sonra kısa süreli performans düşüşü yaşamanız aim'inizi kaybettiğiniz anlamına gelmiyor. Aim'inizi yeni araçlarla bilinçsiz bir şekilde yani düşünmenize gerek kalmadan kullanabilmeniz için belli bir alışma sürecinden geçtiğiniz anlamına geliyor ki bu da çok kısa sürelerde gerçekleşiyor zaten. O yüzden değişiklik yapmaktan korkmayın. Aim'iniz hiçbir yere Gitmiyor. Şimdi burada hassasiyeti değiştirmekten çok ne zaman ve ne sebeple değiştirdiğiniz önemli. Ufak tefek oynamalarda tabii ki sorun yok veya bir sebepten dolayı karar verip farklı bir sense geçmenizde de sorun yok. Fakat 100'den fazla oyuncuya koçluk yaptım. Kaybettiği her aim fight'tan, kötü geçen her maçtan sonra hassasiyet değiştiren oyuncularla çok karşılaştım. Oyun içinde bu kadar sık ve özellikle büyük aralıklarla hassasiyet değiştirdiğinizde hangi hareketi hangi eklemin yapacağı belirsizleşmeye başlıyor ve belli bir tarzı oturtamıyorsunuz. Sonrasında da ben kendi hassasiyetimi bulamadım, nasıl bulacağım dönemine giriyorsunuz. Psikolojik anlamda da başarısızlığı hassasiyete yıkmak iyi bir şey değil. O yüzden her hatadan sonra hassasiyete saldırmayın. Emin olun sorun hassasiyette değil arkadaşlar. En çok sorulana geldik. Doğru hassasiyeti nasıl bulurum? Pardon, önce doğru hassasiyeti nasıl bulamam? Doğru hassasiyeti botlara flick atıp flicklerinizin durduğu konuma göre hassasiyet arttırarak veya azaltarak bulamazsınız. Bu teknikle ne kadar hassasiyet ayarlarsanız ayarlayın, yine de belli mesafelerden attığınız flicklerin %90'ı botun ya ilerisinde ya gerisinde duracak çünkü aimbot değilsiniz. Zaten tam da bu yüzden önce flick atıp sonra düzeltme yapıyoruz. Flick çalışıp geliştirmeniz gereken bir beceridir ve hassasiyet ayarlarken attığımız flicklerin isabetini referans olarak alamayız. Aynı şey takip için de geçerli. Botların kafasını takip ederek de hassasiyet bulamazsınız. Çünkü bu da geliştirmeniz gereken bir beceri. Tabii ki belli hassasiyet aralıkları belli becerileri uygulamanızda size biraz daha yardımcı olabilir. Fakat bu bambaşka bir konu. Kısaca oyun içinde kötü takip yapmanız, kötü flickler atmanız genelde hassasiyetinizin yanlış olduğunu değil, aim'inizin kötü olduğunu gösterir. Bu yüzden böyle şeylere bakarak hassasiyet ayarlayamazsınız. Ki bu şekilde artırıp azaltarak ayarlasanız bile birden aim'iniz düzelmeyecek, birden herkesi vurmaya başlamayacaksınız. Çünkü bunu sağlayabilecek gizli, büyülü bir hassasiyet yok. Aim çalışmak zorundasınız. Ayrıyetten kimse size şu hassasiyet diyerek spesifik bir hassasiyeti gösteremez veya tavsiye edemez. Çünkü mouse sizin elinizde arkadaşlar. Bu yüzden aslında bulmak kelimesi de yanlış. Belli faktörleri göz önünde bulundurarak mantıklı bir hassasiyet seçmeye çalışacağız sadece. Sıfırdan 100 santime kadar bir ok çizdim. Santimetre bölü 360 ile hassasiyet arasında ters orantı olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla sıfır tarafı hızlı, 100'e doğru gittikçe hassasiyet yavaşlıyor. Diğer yandan yapay olarak hassasiyetiniz arttıkça mobiliteniz, hassasiyetiniz düştükçe kontrolünüz artıyor. Bunu unutmayın. Şimdi tek FPS oyunlarında zaten en başta tavsiye edilen, profesyoneller dahil çoğu oyuncunun da kullandığı mantıklı bir hassasiyet aralığı var zaten. Bu aralık 30 ile 60 santim arası. 30'dan aşağısına fazla yüksek, 60'tan yukarısına fazla düşük hassasiyet diyebiliriz. Tabii ki bu aralığın dışında bir hassasiyet kullanan oyuncular da var ama bunlara istisna deyip geçiyorum. Rahatsanız tabii ki kullanmaya devam edebilirsiniz. Şu anda bir türlü hassasiyet seçemeyen, özellikle tecrübesiz oyuncular için mantıklı bir başlangıç aralığı arıyoruz sadece. Bu yüzden odağımız 30 ile 60 santim arası. Bu aralığı da yine kendi içinde yüksek, orta ve düşük olarak 3'e ayırıyorum. Şimdi kimler düşük hassasiyet aralığını seçmeli? Mouse'u kolunuzla çevirirken daha rahat hissediyorsanız, kolunuzun biraz daha ön plana çıkmasını istiyorsanız, elleriniz titriyorsa, mouse'u kontrol etmekte zorlanıyorsanız ve bu problemin üstünü geçici olarak örtmek istiyorsanız bu aralığı deneyebilirsiniz. Aim'inizde kontrol eksikliğine bağlı bir titreme varsa, ki bu çalışarak düzeltilebilir. Bunun için Smooth Aim videoma göz atabilirsiniz. Bu titreme hassasiyet yükseldikçe daha da gözle görülür hale gelmeye başlayacak. Dolayısıyla bu titremeyi düşük hassasiyet kullanarak en azından geçici olarak daha az görünür hale getirebilirsiniz. Yüksek hassasiyet aralığını da yine bileğinizle daha rahat hissediyorsanız, bileğinizin ön plana çıkmasını istiyorsanız seçebilirsiniz. Veya bir şekilde mousepad'iniz küçükse ya da mouse'u kullanabildiğiniz alan kısıtlıysa mecburen yüksek bir hassasiyet seçmek durumunda kalabilirsiniz. Ama böyle bir durum varsa tabii ki ilk tavsiye Librainz indirim koduyla Wraith'ten güzel bir mousepad almak olur. 40 ile 50 santim arası da tüm eklemlerin aşağı yukarı eşit oranda etkili olduğu orta kıvam bir hassasiyete tekabül ediyor. Yine de bu aralıkta da rahat hissettiğiniz bir eklemi daha fazla kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi bunlar sizinle, yani eklemler üzerindeki hakimiyetinizle ilgili olan faktörlerdi. Hassasiyet seçerken oyunun bizden istediklerine de bakmamız gerekiyor. 30-40 santim aralığında birden fazla açıyı hızlıca kontrol ederken, 180 derece dönerken veya yine flashları dodge'lamaya çalışırken rahat edebilirsiniz. Tüm bunlar hızlı hassasiyetin getirdiği mobilitenin avantajları. Ama örneğin fazlaca mikro düzeltmeye ihtiyaç duyacağınız uzak mesafe fightlarında yüksek hassasiyetle belki biraz zorlanabilirsiniz. 50-60 santim aralığında mobilite azaldığı için az önce saydığım şeyleri yapmak zorlaşırken düşük hassasiyetin getirdiği avantajla küçük mesafeleri hissetmek, kontrollü vuruşlar yapabilmek, titremeleri azaltmak ve hatta daha tutarlı bir aim performansı sergileyebilmek biraz daha kolaylaşıyor. Kısaca yüksek hassasiyet yapay bir hız ve mobilite getirirken düşük hassasiyet yapay bir kontrol getiriyor. Tüm bunlar bir yana aslında hızlı flicklerden yumuşak takiplere, mikro düzeltmelere kadar saydığım tüm aim becerilerini hassasiyet fark etmeksizin iyi seviyede uygulayabilmeniz için büyülü bir yol var. Aim çalışmak. Eğer aim'iniz kötüyse çözünürlük, hassasiyet gibi yan araçların getirdiği ufak yapay avantajlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Ama aim'iniz iyiyse mouse'u yüksek hassasiyete rağmen kontrollü şekilde de kullanabilirsiniz. Düşük hassasiyete rağmen hızlı şekilde de kullanabilirsiniz. Bunun önünde hiçbir engel yok. Şimdi anlattığım şeylere göre kendinize bir aralık belirlediyseniz o aralığın içerisinden spesifik bir hassasiyeti seçmek için yapmanız gereken tek bir şey var: denemek. Aim Trainer olur, poligon olur, deathmatch olur. Farklı hassasiyetlerle biraz vakit geçirirseniz zaten size uygun olan hassasiyeti ufaktan anlamaya başlarsınız. Son olarak bir uyarı, hassasiyet ayarını çok fazla kafaya takmayın. Dediğim gibi aim'i iyi olan birisi normal aralığın içerisindeki aşağı yukarı her hassasiyette iyi performans gösterebilir. O yüzden bir türlü hassasiyetimi bulamadım triplerine girmeyin. Hassasiyet bulmuyoruz, seçiyoruz. Oralarda bir yerlerde birden iyi oynamanızı sağlayacak bir hassasiyet veya herhangi bir ayar yok. Aim koçluğu için bana Discord'dan mesaj gönderebilir. Wraith alışverişlerinizde %3 indirim kazanmak için Librainz kodunu kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.